Deli yüreğim. Karanlık kuyular açılmış, her biri yoluma kazılmış. Umutsa ufukta çizilmiş. İsyanlar içimde çığlık çığlığa, dünden bugüne gelinmiş. Hep aynı sözler söylenmiş. Bir ufak çocuk misali avutulmuş deli yüreğim. Kime gitse dosttur deyip aldanmış. Hangi kapıyı çalsa yüzüne kapanmış. Hangi sözlerle yalanmış. Korkusuzluğu ölümden öteye dayanmış. Cesaretini bir leylim yar yaralanmış. Deli yüreğim. Duaların hep hakikatte söylenmiş. Namert seni düşman bellemiş. Karanlık kuyular kazmış bir gün düşesin diye. Deli yüreğim. Dualar kalkanın, namazın miracın olmuş. Dostun yaratıcın, ahiret mekanın olmuş. Sevdansa mahşerde tek hesabın olmuş senin. Deli yüreğim. Emrah Dündar.